Biz ne diyorduk? Hukuk diyorduk. Eğitim diyorduk. Milletin parasını demire, betona gömmeyin diyorduk. Onlar ne diyordu bana? Bu fren Ali diyorlardı. Biz yapmak istiyoruz, bu engelliyor diyorlardı. Ama alın işte. O günlerden sonra ne oldu? Ne oldu? Gerçekten ülke bir problemden başka bir probleme, bir krizden başka bir krize savrulup duruyor. Bakın o yıllarda iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için neler yapmamız gerektiğini, eğer bazı konularda adım atmazsak o hedeflere ulaşmanın ancak hayal olacağını anlatmıştım. Defalarca anlatmıştım. Arkadaşlarımız eski arşivlerden bir örnek bulmuşlar. Onu şöyle hep beraber izleyelim. Tarih bu arada on altı Mart iki bin on iki. Yer Uludağ Ekonomi Zirvesi, yani bizim yerli Davos'umuz. İlk başladığı tarihten itibaren ben beş yıl arka arkaya katıldım. Şu anda artık yapılmıyor o toplantı ama Uludağ Ekonomi Zirvesi tarih iki bin on iki.
Şimdi böyle bir iş gücü yapısıyla bizim yirmi beş bin dolarlık milli gelire ulaşmamız bir hayal. Yani bu kadar düşük bir eğitim seviyesi, o kadar yüksek bir ekonomik büyüklük, o kadar yüksek bir kişi başına düşen milli gelir, bu mümkün değil. İşte bunu artırabilmek için mutlaka eğitim konusunda çok köklü reformlar yapmamız gerekiyor. Her türlü klişeyi, tabuyu, yasağı, ideolojik çatışmaları bir kenara bırakıp Türkiye için en iyisini bulmamız gerekiyor. Türkiye gerçek anlamda bir hukuk devleti olmadıkça birinci sınıf bir ekonomi olamaz. Birinci sınıf bir demokrasi olamaz. Gerçek anlamda bir hukuk devleti olmayan bir Türkiye'nin dünyanın en büyük on ekonomisinden birisi olması da yine hayal.
Bakın tam on sene olmuş ya. Değil mi? iki bin on iki iki bin yirmi iki. on sene. Hani bazıları diyor ya, e zamanında niye konuşmadınız kardeşim diye. Bunun gibi elli tane örnek var, yüz tane örnek var. Ben diyorum ki ya tembellik etmeyin, biraz arşivleri karıştırın, biz neler neler söyledik. Bugün bir tane bakan çıksın da böyle konuşsun bakayım. Bir tanesi çıksın konuşsun. Ben, ben o gün ülkenin başbakan yardımcısı olarak konuşuyorum. Öz eleştiri yapıyorum. Hani diyorlar ya öz eleştiri, öz eleştiri. Biz işin içindeyken yapmışız ya. Hepsini söylemişiz. Söylemediğimiz hiçbir şey yok.
Hukuk diyoruz, eğitim diyoruz. Bunlar olmazsa olmayacak diyoruz, olmayacak. İlk on ekonomiden birisi olmamız hayal diyoruz. Hukuk ve eğitime yeteri kadar eğilmezsek, yeteri kadar önem vermezsek. Ama ben o gün sorumluluk alanım ekonomi. Ülkenin başbakanı ne yapabiliyor? Bazı işleri engelleyebiliyor. Hangi işleri? Mesela meclisten kanun çıkacaksa durdurabiliyor çünkü onun imzasıyla gidiyor. Engelleyebiliyor. Biz betona demire yığmayın bu parayı. Ülkenin büyümesinin dengesini bozuyorsunuz. Verimsiz alanlara ayırıyorsunuz kaynakları derken emsal değişikliğiyle imar rantlarının çılgınca oluştuğunu ve bu imar rantlarının herkesin gözünü döndürdüğünü, ekonominin dengesini bozduğunu, haksız kazanç sağladığını söylediğimizde bize ne diyordu? Bu dediklerini yaparsam ben il başkanı, ilçe başkanı bulamam diyordu. Şu anda elhamdülillah bakın bizim seksen bir il başkanımız var. yedi yüz tane ilçe başkanımız var ya. Bulunuyormuş demek ki. Burada bizim hangi il başkanımız imar rantları için Deva Partisi'nde? Bizim bir tane belediyemiz yok ya. yedi yüz ilçe başkanımızın hangisi burada imar rantı var diye ben Deva Partisi'nde ilçe başkanı olayım diyor. Ama kafa bu kafa işte. Ve değerli arkadaşlar bu kötü alışkanlıklar var ya, Allah korusun bir girince bağımlılık oluşturuyor. Aynı madde bağımlılığı gibi. O kötüyü, yanlışı bir kere yapınca oradan geri çıkış çok zor oluyor. İşte onun için biz Deva Partisi olarak ne yaptık? Kendi etik yönetmeliğimizi hazırladık ve duyurduk. İlk defa oluyor Türkiye'de bu. Ne yaptık? O altılı masa var ya, altılı masa. Parlamenter sistemin konuşulduğu masa. O masanın gündemine etik kuralların, siyasi ahlakla ilgili kuralların da konulması ve mutabık kalınması gerektiğini söyledik. Sağ olsun diğer partiler de destek verdiler ve o konuda da mutabakat sağladık. Bakın bunlar çok önemli. İleriye doğru çok önemli tohumlar ekiyoruz. Ve bu tohumlar inşallah bire yirmi verecek, bire kırk verecek tohumlar. Bugünden siyasi etik, siyasi ahlak konusunda taahhüt edip yola çıkan bir siyasi hareketin, siyasi partinin ileride yapacakları hep belli sınırlar içinde olacaktır. Arkadaşlarımız birbirlerini uyaracaktır. Bakın Türkiye'de bir ilk, şu anda Türkiye'nin bir siyasi ahlak kanunu yok. Oysa altına imza attığımız, üyesi olduğumuz pek çok kuruluşun siyasi etik, siyasi ahlak kuralları var. Avrupa Konseyi'nin var. Biz tam üyeyiz oraya. Ha. Avrupa Birliği ile karışmasın. Avrupa Konseyi'ne tam üyeyiz. Greco Sözleşmesi var. Türkiye altına imzayı atmış.
Birleşmiş Milletler'in siyasi etik kodları var. O E C D'nin var. Türkiye tam üye buralara bakın. Tam üye. Avrupa Birliği'nde tam üye değiliz ama Avrupa Birliği sürecinde bir ülkeyiz. Onların da kuralları var. Biz ne yaptık? Bütün bunlara baktık. Ve bu iş evrensel nitelikte bir iş arkadaşlar. Yani siyasi etik ülkeye özel değil. Ya bizim kendimize has şartlarımız var. E bizde bir siyaset böyle. Hayır. Değil. Bu konuda doğru bir. Doğru bir. Diğer her şey eğri. Onun için işte biz böyle yola çıktık. Ve bunun için çalıştık, çabalıyoruz. Zamanında gerçekten biz arkadaşlarımızla beraber gidişatı değiştirmek için çok şey yaptık. Fakat her defasında yapmak istediğimiz düzgün işleri maalesef engellemeye çalıştılar. Direkt kendi yetki alanımızsa, kimsenin karışmadığı bir alansa yaptık doğruları. Ama onay gereken, imza gereken konularda da maalesef bazı çok istediğimiz, arzu ettiğimiz konularda adım atamadık. Sonuçta geldiğimiz noktada ne oldu arkadaşlar? Bunlar hukuku hiçe saydılar. Eğitimi dar bir ideolojik bakışın içine sığdırmaya çalıştılar, çalışıyorlar.